Sağlık Bakanlığı'na bağlı devlet hastanelerinde artık uzaktan muayenede yeni bir dönem başlıyor. Uzaktan muayeneyi kimler yapacak soruları var. Elbette sesli ve görüntülü olarak değerlendirilecek. Sağlık değerlendirmesi yapılacak ama bu nasıl gerçekleşecek? Daha fazla detay alacağız. Acil tıp uzmanı Profesör Doktor Sayın Başar Cander canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Cander.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Şimdi uzaktan muayene ne gibi avantajlar sağlıyor? Benim aklıma erişim ve hız geliyor ilk olarak ama daha fazla açabiliriz. Buradan başlayalım.
Evet, yani bu telemedicine diye tarif edebileceğimiz bir konu ve aslında yıllardır tıbbın gündeminde olan bir konu. Burada özellikle doktora ulaşmakta zorluk çeken hasta grubu veya uzmana ulaşmakta, hastaneye ulaşmakta zorluk çeken hasta grubuna yönelik bir hizmet olmakla birlikte teletıp aslında çok daha kapsamlı, konsültasyonları, doktorlar arasında iletişimi de kapsayan geniş bir kavram. Şimdi son genelgenin bize getireceği şeyler neler olabilir? Tabii hastaneye gitmek zorunda kalan ama aslında muayene olmayan bir hasta grubu da var. Yani mesela ilacını yazdırmak istiyor veya işte bir kan tahlilini takip etmesi gerekiyor. Yüksek gelmiş bir değer takip ediliyor. Tabii bunlar için hastaneye gitmek, sıra almak ve hastaneler çok yoğun biliyorsunuz. Özellikle acil servislerden tutup polikliniklerde bunlar ciddi yığılmalara sebep oluyor. Randevu almakta güçlüklere sebep oluyor. Dolayısıyla bu sistemle en azından bu işlemleri daha kolay, daha hızlı erişebilir hale gelmesini bir nebze de olsa sağlayacak çok olumlu bir gelişme olarak düşünüyoruz. Ama tabii bununla birlikte telemedisinin diğer alanlarını da mutlaka geride kalmadan o alanları da hizmete sunmamız gerekiyor.
Sistemin işleyişi hakkında da bilgi alabiliriz. Örneğin uzaktan muayene ile randevu almak isteyenler ve uzaktan muayene konusunda nasıl bir bağlantı sistemi oluşturuldu? Hangi uygulamadan ve nasıl yapılacak?
Tabii şu anda çok yeni resmi gazetede yayınlandı ama şöyle bir şey var. Özellikle öncelikle uzaktan muayene yapılması yeterliliği olan, altyapısı olan ve kurumlar tespit edilecek. Bu kurumlarından uzaktan muayene için randevu başvuruları yapılabilecek ve bu şekilde işte kan tahlilleri veya ilaçla ilgili sorular, mesela tansiyon takibi şöyle, şeker takipleri gibi kronik hasta takiplerinde uzman doktorlardan randevu alarak bu bilgileri onlarla paylaşabilecekler. Bunun için tabii altyapısı olan ve sesli görüntülü bir modele ihtiyaç var. Bu da hastaneler tarafından sağlandıktan sonra bu sistem işlemeye başlayacak.
Hastanelerdeki yoğunluğa etkisi ne olur sizce?
Tabii ciddi boyut <clears throat> etki edecektir. Şu nedenle söylüyorum bunu. Özellikle mesela acil servisler dahil birçok poliklinikte sadece ilaç yazdırmaya gelen hastalarımız var. Tabii bunun için artık başvurması gerekmeyecek. Ama bu genelge aslında 2 yıldır gündemimizde, yeni değil bu. Sadece bu yeni olan SGK'nın artık bunu ödeme kapsamına alması. Çünkü ödeme kapsamına almadığı sürece bu sistem istenilen şeylere ulaşamıyor. Yani çünkü sonuçta yapılan işin bir SGK kapsamına alınması gerekiyordu. Bu sağlandı. Bundan sonra daha işleyecektir ama bu bir başlangıçtır. Bunun daha çok daha fazla ilerleyeceğini düşünüyoruz. Dediğim gibi aslında tek bir konuda değil, birçok konuda artık telemedicine, uzaktan tıp uygulamaları gündemimizde. Hatta daha doktorların da uzaktan hizmet vermeleri bunun bir parçası. Yani doktorun her gün hastaneye gitmesi yerine bu tür hizmetleri evden de verebilmesi ve iş gücünün de daha tasarruflu kullanması sağlanabilir.
Vatandaşların kafasında elbet şu soru belki sorulabilir. Uzaktan nasıl muayene edileceğiz sorusu ama siz az önce kısaca bilgi verdiniz kronik hastaların takibinde örneğin. Yani doktorun orada bazı araç gereçlerle ya da elle muayene etmeyeceği durumları kastediyoruz değil mi? Bu konuda da nasıl bir çerçeve var?
Kesinlikle. Aynen. Şimdi öncelikle kronik hastaların takibi çok önemli. Bunun için hastaneye gitmeme, onun dışında laboratuvar tetkiklerinin takibi açısından çok önemli. Yani bunların tekrar hastaneye gitmesi gerekmeyebilir. Yani sonucu gösterip tekrar mesela sonuçlarını göstermek için tekrar randevu alması gerekmeyecek. Ama bunun dışında bunun çok önemli başka bir özelliği var. Bu şekilde aslında bir danışma hizmeti de alabiliyorsunuz. Yani hastaneye gitmem gerekiyor mu? Hangi branşa gitmem gerekiyor konularında da yardımcı olacak. Özellikle acil servis başvurularında da bu çok, çok önemli. Çünkü acil servise başvurup başvurmama konusunda da kendilerine bir fikir verecektir. Bu danışman şeyleri muayene sonucunda işte acile gitmemiz gerekiyor mu gerekmiyor mu konusu belki bir sistem olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla bunlar da poliklinik başvurularında önemli bir sayıya ulaşıyorlar. Bu sayının azalması sistemi rahatlatacaktır.
Sağlık erişimine erişmekte daha doğrusu zorluk çeken kırsal bölgelerde, bazı bölgelerde çünkü daha uzak olabiliyor hastaneler. Buradaki vatandaşlar için de ayrı bir avantaj olduğunu söyleyebiliriz herhalde değil mi?
Tabii ki kesinlikle bu çok önemli bir konu yine. Çünkü sadece ilaç yazdırmak için işte köyden 40 kilometre gidip hastanede ilaç yazdırması gerekiyor. Doktorlar da o konuda haklı. Çünkü hastayı görmek istiyor. Hastanın durumunu bilmeden ilaç yazmak istemiyor. Dolayısıyla bu şekilde hem sesli ve görüntülü bir sistemle hastayı görüp ilacını yazması bu sayıyı oldukça azaltacaktır. Yani hastaneye gitmek zorunda olan insan sayısını azaltacaktır. Buna alışacağız.
Ve güzel bir sistem olarak kullanacağız gibi görünüyor.
Son olarak da tabii birkaç gün öncenin konusuydu ama bir değerlendirme alabiliriz sizden. Onaylı randevu sistemi konusu Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca da açıkladı. Bu sistem nasıl işleyecek? Çünkü hastaneyi çok meşgul eden bir durumdu bu. Neler planlanıyor?
Bu sistem işliyor şu anda. %30 randevu alıp gitmeyen hasta tespit edildiği için ve biliyorsunuz randevu almak çok zor oluyor bazı branşlarda. Bununla ilgili birikmeler oluyordu. Dolayısıyla hani bunu azaltmak amacıyla yapılmış bir sistemdi. Şöyle yapılıyor. Mesela sizin yarına randevunuz var. Bugün saat 20'ye kadar bu randevuyu bir şekilde teyit etmeniz gerekiyor. Yarın ben randevuma geleceğim. Eğer siz bunu teyit etmezseniz sistem sizin yerinize sıradakini, bekleme listesindekini veriyor. Bu şekilde yani %30 gelmeyen hastanın yerine o hastaların bakılması hedefleniyor. Ama tabii ki buna rağmen onay verdikten sonra eğer hasta buna rağmen gitmezse o zaman da 15 gün o branştan muayene olamıyor. Bu şekilde kurgulanmış bir sistem çalışmaya başladı. Umarım faydalı olacaktır.
Çok teşekkürler Profesör Doktor Sayın Başar Cander katıldığınız için yayına.
Ben teşekkür ederim sana.
Sağ olun.